Outlet.
Evet, Atatürk Caddesi'nde Köprübaşı mevkinde. Forma satışını daha önceden yapıyorduk ama store açılınca bir ara verdik. Ama store'un şu andaki durumundan ve konumundan dolayı hem trafik açısından hem uç nokta olması açısından daha ayağa alışık, daha çok daha çabuk, daha kolay ulaşabilecekleri nokta olarak ben kendi mağazamdaki bazı bölümleri Fethiyespor'a ayırdım ve bir şekilde de halka ulaşmaya çalışıyorum. Bu da iyi. Niye iyi? Çünkü atıl kalan birçok şeyi de değerlendirmiş olduk. Kulübe de ekstra bir katkı olmuş oldu. Ben de elimden geldiği kadar da bir şey yapabiliyorsam ne mutlu bana. Bu sadece benim görevim değil, Fethiye halkının görevi. Yeri geliyor bazı insanlara forma da hediye ediyorum. Niye? Çünkü onun formaya ihtiyacı var. Alamıyor ama ben hediye ediyorum. O da bana ayrı bir sevinç, gurur veriyor. Ama dediğim gibi Cem abi biraz önce dedi ya, Apache'ler kombin aldı. Apache'ler sadece kombin almadı. Apache'ler hem formanın satışında hem formalarında alışında da kendilerine birçok pay sahibi onlar. O yüzden onlara da ayrı bir parantez atıp teşekkür etmek istiyorum.
Şimdi store'la ilgili söyleyeyim.
Evet.
Store'u açamıyoruz. Store'dan basketbol ayrıldı. Esnaf hastanesiyle içinden dolayı şu anda sadece kilitli duruyor.
Evet.
Orayı da bizim Fethiyespor olarak oraya adam koy, sigortasını yaptır, bilmem ne, yıllık 80-100 bin lira bir götürüsü var oranın. Formadan kazandığım parayla oranın giderini karşılayamıyor.
Karşılamaz.
Evet.
Dolayısıyla Alper'e teşekkür ediyorum. Bu yükü sırtımızdan aldı. Hatta bir program yapıp oradaki malzemelerin geri kalanlarını da senin ofise getirip store'da malzememiz var bizim şu anda.
Ben bugün bir kısmını daha istedim.
Ondan sonra onları değerlendirebiliriz.